İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde ilişkisel ve mantıksal operatörlerden bahsedeceğiz. Öncelikle projemizi açalım. Türkçe karakter kullanmadan dosyamıza ismimizi verelim. Şimdi ilişkisel operatörler şu şekilde. Karar mekanizmalarında karşılaştırma işlemleri için kullandığımız operatörlerdir bunlar. İki tane peş peşe eşit, eşit mi diye kontrol etmek için kullanılır. Ünlem ve eşittir işareti eşit değil anlamındadır. Eşit değil mi aslında? Eşit değil olup olmadığını kontrol etmek için kullanırız. Küçüktür. Bir değişkenin içerisindeki bir sayının bir başka sayıdan büyük olup olmadığı, küçük olup olmadığını kontrol etmek için kullanılır. Büyüktür. Hem küçük hem büyük olduğunu kontrol etmek için küçük eşit mi? Büyük eşit mi? Şimdi bu küçük eşit mi, büyük eşit mi kafanızı karıştırmış olabilir. Ee, bu, bunun kullanımını şöyle bir örnekle şurada açıklarsam eğer daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Örneğin bizim x diye bir tam sayı tanımladık ve bunun değeri on olarak atandı diyelim. Daha sonra karşılaştırma yaparken eğer dersek ki x küçüktür on dersek, x'in eğer tam sayı olarak bakıyorsak duruma, ben tam sayı olarak düşünüyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olması durumunda bu koşul sağlanmış demektir. Ama x küçük on demek yerine x küçük eşit on diyecek olursak, o zaman bu durum sıfırdan dokuza kadarki sayıları kapsadığı gibi onu da kapsayacaktır. on olduğu durumda da çalışacaktır. X'in bu taraftaki sayıdan küçük olması ya da eşit olması durumunda. Eğer eşitlik ifadesi yoksa onu hesaba katmaz. Eşittir ifadesi varsa onu da hesaba katılır. Küçük, büyük eşit de tabii ki tersi durumda. Büyük eşittir de de eşitliğin bu tarafındaki değer eğer eşitse hesaba katılıyor, değilse katılmıyor. Bunlar ilişkisel operatörlerdir. Bir de mantıksal operatörler var arkadaşlar. Mantıksal operatörlerse birden fazla koşulun beraber aynı satırda kontrol edilmesi durumunda kullanabileceğimiz operatörlerdir. Nelerdir? Örneğin şu şekilde iki tane and sembolü ve operatörü. Burada da bu operatörü niye kullanabiliriz? Mesela x büyük on and deyip y küçük yirmi dedik diyelim. Programımız içerisinde de tabii bunu bu şekilde demeyeceğiz. Başta bir karşılaştırmamız, karar operatörümüz olacak. Onu bir sonraki dersimizde geçiş yapacağız. Mesela int x eşittir sekiz, int y eşittir on sekiz. Şimdi x sekiz, x büyük on ifadesiyle uyuşmuyor. Y on sekiz, y küçük yirmi ifadesiyle uyuşuyor. Ama aradaki V işaretinden dolayı bu iki taraftaki koşulun da uyması gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış çalışmaz. Eğer ki diyelim ki int a eşittir on dokuz, int b eşittir dokuz dersek ve biz bu karşılaştırmayı şöyle yazacak olursak a küçüktür otuz ve b büyüktür beş. Doğru. Neden doğru derseniz a küçüktür otuz, evet a on dokuz, otuzdan küçük ve b büyüktür beş, evet b beşten büyük dokuz. Dolayısıyla çalışacaktır. And operatöründe, mantıksal operatörlerden and operatöründe her iki taraftaki koşulun da doğru olması gerekir. Bu anlamı ifade eder. Bir diğer operatörümüz ise İki tane çizginin olduğunu, bunu nereden çıkaracak derseniz e, Z'nin yanındaki küçüktür büyüktür sembolünün olduğu yerden çıkar. Alt G R ile beraber basılırsa. Bu da veya operatörü. Veya operatöründe de gene arka arkaya iki koşul vardır. Tekrar tanımlamayacağım. Yukarıdaki x'i y'yi kullanacağım. Aynı örneği vereceğim. Şu örneği vereceğim. Zamandan tasarruf olsun diye kapat, kopyalıyorum. Buradaki V yerine ben buraya veya koymak istiyorum. Şimdi ne? X büyüktür on. Doğru mu? Hayır değil. X ondan büyük değil. X ondan küçük. Y küçüktür yirmi. Doğru mu? Doğru. Her iki tanesinden sadece birinin doğru olması yeterlidir. Burası doğru kabul edilir. Eğer ben bunu böyle demek yerine mesela y küçüktür on beş olsaydı burası. X ondan büyük mü? Hayır değil. Y on beşten küçük mü? Hayır değil. Her iki durumun da yanlış olması durumunda burası çalışmaması durumunda burası yanlış olurdu. Veya operatörümüz de bu şekilde. İki taraftaki koşullardan herhangi bir tanesinin çalışıyor olması, doğru olması yeterlidir. Bir diğer mantıksal operatörümüz ise ünlem işaretimiz. Bu değil operatörüdür. Değil operatörü e, var olanı tersine döndürür. Örneğin ünlem işareti true yazarsak bunun karşılığı false olur. Yani doğru değil. Doğru değilse yanlış. Ya da değil operatörünü kullanarak false yazacak olursak bunun anlamı da false normalde yanlış demek. Yanlış değil, o zaman doğru. Değil operatörü de var olanın sonucunu tersine çevirmek için, doğruyu yanlış, yanlışı doğru yapmak için kullandığımız bir operatör. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizle beraber operatörler konusunu bitirmiş olduk. Aritmatiksel operatörleri gördük, mod alma operatörünü gördük, ilişkisel operatörleri gördük, mantıksal operatörleri gördük ve e, kullanacağımız bütün operatörler bunlardan ibaret. E, bir sonraki dersimizde karar mekanizmalarına geçerek asıl artık kod yazma işine yavaş yavaş girmeye başlayacağız. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.